Hepiniz manyak bir Clash videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lav Tazısı balon destemle oynuyorum. Bu benim için çok farklı bir video olacak çünkü destemde buz büyücüsü yok abi ilk defa. En son ne zaman oynadım hatırlamıyorum bile yani. Hızlıca maça geçelim şuradan. Lav Tazısı balon destesi de bu arada iyidir ha. Fazla rakibi umursamadan direkt çat çat gideceksin. Ne yapıyorsun lan hemen? Bu arada bu destenin çok farklı şey var ama ben bunu kendim oluşturdum ya. Fişekçiyle yavru ejderi de kullanmasam olmazdı tabii. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçtik ama maça bile başladık ama olsun. Söylemeyi unutmayayım gene de. Tomurumuzu atalım şöyle. Balonu yapıştırsam ne atar acaba? Çok merak ettim ya. Onu savunamaz ya net. Alev topu gider de neyse. Uğraşmayalım. Bir tane vursam benim için yeterli. Aynen. Oo, bir de oraya geldi ya. Şunu şöyle bir şey yapacağım. Ana kuleyi uyandıracağım şey fişekçiyle. Aynen öyle. Çok güzel yaptık bu arada. Çok iyi savunduk ha. Fişekçi adam. Lan nereye gitti? Niye ıskaladı lan öyle? Öyle ıskalıyor muymuş bu? Niye vurmadı? Bu adamı az yendik gibi sanki ya. Ne atacak acaba? Şunu atacağım şöyle. Havan mı? Şöyle yapalım. Şöyle yapsam tomruk atar mı ya? Tomruğu var bu adam kesin de. Ya da o var işte, öyle bir şey var yani. Şöyle atacağım bu arada topunu. Aynen. Çok bence iyi oldu bu arada. Fena olmadı. Fişekçisi var. Fişekçisini araya topu atmamız lazım da. Bence umursamayalım bu adam ya. He? Atalım şöyle. Bu adam lav atsın, net bir şekilde savunacak bir kartı yok bu arada. Üçlemeye geleceğim ya. Salacağım oraları hep. Bir de üç taca gidesim var şu an. Şöyle atacağım balonu da geriden. Valkür de atacağım. Şunu ya, ejderi de atalım. Alev topu lazım bana şu an. Çok net. Şöyle atalım. Ben ıskalamadım değil mi? Yok yok, ıskalamadık. Aldık orayı. Çok iyi. Orayı da salacağım. Yine gideceğim şöyle. Fişekçi git ya şu tarafa bir ya. Başka yere git ya. İnadına geliyor var ya bu tarafa o da. Ha, fişekçi ne gıcık bir kart ha.
Sola da almaya çalışacak tabi de. Sola vermememiz lazım net. Sola verdiğimiz anda kaybettik maçı. Şunu az şöyle gerili atsam şöyle, onun ne yapacağı belli olmuyor. Şöyle. Yapma, maç ne olacak? Bak geri geri geliyor bir de. Atalım şöyle tomruğumuzu da abi. O çok vuracak değilse. Şeyimiz gidemiyor artık. Naftas satamıyor. Naftas satamadığım için sıkıntıya giriyorum şu an. Şöyle. Yani o şekilde de almazsın beni ya herhalde. He? Şöyle yapalım. Fişekçisi yaşıyor abi. Fişekçi çok, çok kötü ya. Şöyle yapalım. Gitme oradan. Şöyle. Tomruğu net atmam lazım. Hayır. Balon. Hadi balon, hadi balon. Yap bir şeyler ya. Abi kuleye mi vurdun cidden ya? Cidden kuleye mi vurdun? Şaka yapıyorsun ya. Kaybettik abi zaten. Alev topu var da. Yapma be. Bin canı kaldıydı. Destemiz iyi bu arada da. Adam fişekçisini net bir şekilde öldüremedi. Ok alacağım ya şey yani alev topu yerine ok mu alsam acaba? Aynen ok alacağım ya. Nerede ok? Şöyle ok alacağım abi. De böyle oynayalım ya. Bir okumuz olsa da aynı çok rahat kazanmıştık da işte ok yoktu abi. Ha, o kadar da nereden bilebilirsin ki? Bu da mezarlık koydu ama bu da mı acaba hatası balondan? Yo. Olabilir mi? Bilemedim şu an. Şöyle atacağım ya onu oradan attığı için. Ne atacak sola? Sağa. Olmaz ki. Şöyle yapalım. Şöyle yapacağım. Çok güzel vurduk bu arada. Şöyle yapalım. Fişekçimizi atalım abi. Şunu da atalım şöyle. Fişekçi öldürecek ya. Bir tane daha vurdu öyle öl lan. Ha adamsın. İyi sağa vurduk biz. Bir tane balon vurdu zaten. Bu adam bizi durdurabilir mi? Durdurabilir. Çünkü şu şey var. Silahşörü var. Şeyi de var. Yavru ejderi de var. Ama Lavtas arkasına atarsam şeyi bir şey yapamaz sanırım ya. Şöyle atalım. Bak bu sefer de ok aldım. Mesela alev topu gerekiyor. Bu oyun bilerek yapıyor ha sanki.
Ama başka bir şey atmayacağım mı? Oraya gelmez ki herhalde. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Şey silahşörü ölsün benim için yeterli zaten. Aynen öyle. Çok iyi oldu. Balon yine vuracak. Bu arada ben sağı unuttum ha. Şövalyeyi. Direkt unuttum yani. Direkt ileriye bakıyorum. Atağa kalkmayı düşünüyorum hala. Orayı aldık ve çok gereksiz iksir harcadı şu an bu adam. Sağlam gitmek lazım. En geriden çıkayım ya. Üç taşa gidelim ya. Bence bu deste direkt üç taş destesi bu arada. Destesi. O da umursamadı herhalde. Şöyle yapalım. Onu alsın. O zaman iki taca gideceğiz herhalde. Mecbur. Şöyle yapalım. Zehrini de attı. Güzel. Şöyle yapalım. Bir Valkür daha atalım ortadan abi. Kuleler ona vursun. Fişekçi daha atalım. Balon vuracak mı? Vurdu. Vurmadı lan. Şu an bir haftası daha atarsam çok güzel olacak da. Attırır mı acaba? Şöyle atalım. Şu an bunu yaptığım için pişman olacağım bence bu arada. Çünkü üç taca gitmeyecektik ya. İki taca atacaktık onu. Aynen. Öyle yapacaktık. Niye zehirini böyle kullanıyor ki bu adam boş boş ya? Ya aldım zaten de yani zehirini çok boş kullandı. <laughs> Hemen maçımıza daha geçelim. Daha ilk şeyimizi aldık ya. Galibiyetimizi aldık turnuvada. Haydi haydi. O ne abi? Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapacağım ya. Şu an çok büyük risk alıyor olabilirim. Şöyle yapacağım. Vuracak balon ama. Bir tane. Aynen. O da çok iksir harcadı ama ya. üç yedi bayağı harcadı aynen. İki tane vurdu be. Çok iyi be. Çok iyi lan. Ama bir de onun patlaması neydi? altı yüze kadar indi. Abi balon var ya çok güçlü. Kolay ulaştırmak sıkıntı ama bir tek. Sağ aldık bence. Sola gidelim. Şöyle. O ne abi? Niye o da geriden attı onu? E şimdi atarım ki doğrusunu. Çok adam çok kötü bir şey yaptı ha. Öyle atmak zorunda değilim ki yani size doğrusunu. Tomruk bunu öldürür mü lan? Şöyle. Öldürür mü? Öldürür. Aynen. Felaket kulesi varmış abi. İyi ki altı yüze kadar indirdik sağ tarafı.
Şöyle yapalım. Belki de şu an yanlış bir şey yapıyorum da. Şöyle yapacağım. O öldüğü anda şuraya atacağım bunu da. Balonla vurasım var ya. Balonla vurmayı çok istiyorum şu an yine. İnsan doyamıyor ki. Vur bir tane daha. Adamsın. Ok atılır ya şöyle. Fail mi attım lan oku? Bak fail attık ya. Neyse. Adam bize hiç gelemedi bu arada. iki kat iksire daha geçmedik bile. iki kat iksire geçsek bizim destemiz çok daha iyi olacak. Şöyle yapalım. Ondan sonra atarım iksire doğduğumuzu. Aynen birkaç tane hasar yedik ama daha çok yerdik tam tersini yapsak. Şöyle atacağım abi. Valkür atacağım sağa, hiç dert etmeyin. Şöyle yapacağım. O sağa vermeyeceğim yani. Sağa, salacağım falan sanıyor herhalde de öyle bir şey yok. Şöyle atalım abi. Şöyle. Şöyle tomruk atalım. Hadi be. Gidin vurun lan kuleye. Daha ne yapacağım kuleye vurmanız için? Şunu şöyle atalım. Prenses ölecek mi? Öldü vallahi. Gerekirse okla alırım abi vallahi. Umurumda bile olmaz. Cidden. Gerekirse ok atarım sürekli. Hatta balon atılır mı? Atacağım şöyle ya. Bir tomruk bir oka bitiyor zaten değil mi? Aynen. Şöyle yapalım. Güzel maçtı. Güzel güzel. Adam desteği sonradan bir tık oturttu farkındaysan. Balonu hiç vuramadım sonradan. Ama tabii geç kaldı. Maçta atak hemen. Japon mu bu? Japon herhalde. İlk önce bekleyelim ne atacak ya. İnşallah böyle kötü bir atak yaparız sonra atak atarız. Valkür attı. Okumuz dönmedi yoktu. Hepsi ölecek. Çok iyisin be. Balon atılır ya. Aynı yaptığım şeyi yapacağım gene. O savunmaz ki. Başka bir şey varsa başka bir şey at. Başka bir şey yok ama adam saldı orayı. Şöyle yapalım. O benim kadar çok vurmayacak bu arada kesinlikle yani. Aynen. Hem de sağa şu an giden bir ejderimiz var. Gayet iyi. Soldan Alp ben vurur sandım vurmadı ha. Valkür'e şeyi atacağız. Okumuzu da şeye atacağız. Fıçıya atacağız.
Şöyle. Onunla, abi adam aldı kuleye ya. Şuna bakar mısın? Şaka gibi ya. Şu kule alması gerçekten şaka gibi yani bence. Şöyle yapalım. Nesi vardı acaba daha başka bu adamın? Hiçbir şey yoktu sanırım. Prenses de alamaz ki orayı öldü de. Şöyle bir gelsin şu hemen bir. İksir dostum çok boş attım biliyor musun aslında? Keşke atmasaydım. Bir tane daha vur lan. Yapma. Valkürümüz yok ki abi. Valkür dönmedi ki. Fişekçimizi atacağız mecbur şöyle. Prenses çok vurur ya. Yavaş yavaş çok vurur yani. Çok vurur derken. Bir anda elit barbar atarsa sıkıntıya gireriz. Tam bunu kastettim var ya. Şöyle gel. O gidecek de. Bana solu sağlı iyi alıyor bu arada. Ha, iyi geliyor. Atalım şöyle. Çok vurduk sola da. Devamı nasıl olur acaba? O ne lan öyle? Öyle bir kartın vardı senin bir de. Şöyle yapalım. Şöyle. Balon atalım abi. Gitmem gerekiyor yoksa kaybedeceğim maçı. Net yani. Balon bir kere vurması benim için yeterli. Vur. Lan vuramadı, şaka mı? Ama balon nasıl vuramaz oraya? E ne yapacağım şimdi ben? Buna da bunu atacağım mecbur. Adam beni savunmada bıraktı deli gibi şu an. Şöyle. Yapma abi be, kaybedeceğim herhalde. Destem dönmedi dönmedi ya abi. Saçma ya. Saçma gerçekten ya. Lan ejder tükürse alacağım ya. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Biraz açgözlülük var bende herhalde ya. Gitsene işte sağ tarafa ya da sol tarafa. Niye sürekli çift çift gidersin ki yani? İki tarafında yok canı ya. Çok yanlış oynadık. Neyse, yapacak bir şey yok tabi. Soldan gidelim biz de şöyle sağdan. Sol sağ neresi olsa gidelim artık. Gidelim de bir şekilde. Valkür atma pişman olur muyum acaba? Şöyle gel. Çok iyi lan. Baba nereye gidiyor? Vuracak mı? Vuracak. Bunun cehennem ejderi falan var herhalde. Niye bekliyor? Yo. Şöyle atalım ordumuzu, iskelet ordusunu. Pekkası varmış. He, şimdi anlaşıldı. Böyle böyle vuracağız bununla. Savunacak kartım yok şu an, farkında mısınız yani?
Cidden savunacak kartım yoktu da. Şunu vur, vurmasın ya. Valkürümüzü de böyle harcıyoruz ama normalde P K'ya falan saklamamız lazım ama saklayamıyoruz. Haydut maydut da var. Şey, kraliyet aleti falan var. Bir kere daha dön aynen. Çarpması vardı ya. O ölsün bana yeter. Çarpması var aynen. Çarpma sıkıntı tabii. Bak gidiyor nereye vuruyor? Soldakine vuruyor. Sağdakine vursana ya. Ne manyak kartlarım var ha. Sağa gideceğiz şöyle. Henüz balon atmadım bu arada hiç herhalde değil mi? Üç taca gidelim ya bu adama. Vlogs öldüğü anda bu adam bitirdik ya. Da nasıl yapacağız onu? Nasıl yapacağız o önemli. Vlogs ne taraftan geliyor abi? O tarafa vuruyorsa şu taraftan atacağım balonu çünkü. Onlar hiçbiri öldürmez ki şeyi de. Çok iyi abi. Çok iyi vurdu. Yapma, şarjım bitemez şu an. Fişekçi fişekçi yaşa. Adamsın lan fişekçi var ya. Fişekçi yaşattık orada. Lavtas alır orayı değil mi artık ya? Bir şey atmama gerek yok. Çok da az vuruyor var ya bu kart. Aşırı az vuruyor yani. Şöyle yapalım. Şöyle bir şey atalım. Şuraya fişekçi onları oyalasın. Tomruk atalım şöyle bir. Valkür'ü döndür. Hayır. Vurma. Vurma değil. Kazandık. Çok zor ha. Bu meseleyle bana tuhaf geliyor yani. Evet, izlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.